Merhaba özgürlüğü seven minik arkadaşlarım. Bugün de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu o en önemli, en büyük bayramımızı keşfedeceğiz, Cumhuriyet Bayramı. Acaba bu kelime size neleri hatırlatıyor olabilir? Belki de her yıl yirmi dokuz Ekim'de gördüğünüz o büyük kutlamaları veya okullarda okuduğumuz o coşkulu şiirleri. Hazırsanız bu özgürlük ve kuruluş kelimesini birlikte keşfedelim. Cumhuriyet Bayramı, ülkemizin en büyük lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu günü, yani yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihini kutladığımız ulusal bayramımızdır. Tıpkı büyük bir doğum günü kutlaması gibi bu bayramda ülkemizin doğuşunu kutlarız. Hayal edin ki Cumhuriyet ilan edilmeden önce ülkemizi yönetecek kişi halk tarafından seçilmiyordu. Ama Cumhuriyet kurulduktan sonra yönetim şekli değişti ve halk kendi yöneticilerini seçme hakkına sahip oldu. Cumhuriyet, halkın kendi kendini yönetmesi demektir. Ve bu da en büyük özgürlüktür. Cumhuriyet Bayramı bize bu büyük özgürlüğü ve bağımsızlığı getiren Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm kahramanlarımızı gururla andığımız gündür. O gün her yer Türk bayraklarıyla, kırmızı ve beyaz balonlarla süslenir. Coşkulu törenler yapılır, okullarda şiirler okunur ve marşlar söylenir. Akşamları ise havai fişekler gökyüzünü aydınlatır. Bu bayram, ülkemizin ne kadar değerli ve özgür bir vatan olduğunu hatırlatır. Cumhuriyet, herkesin eşit olduğu, söz hakkının olduğu anlamına gelir. Gördüğünüz gibi Cumhuriyet Bayramı kelimesi ülkemizin kuruluşunu, özgürlüğünü ve bağımsızlığını kutladığımız en özel günü anlatır. Evet sevgili çocuklar, bugün Cumhuriyet Bayramı'nın anlamını ve neden bu kadar önemli olduğunu öğrendik. Siz de her yıl yirmi dokuz Ekim'de bu büyük bayramı gururla kutlayın. Arkadaşlarınıza ve ailenize bu özgürlük ve kuruluş kelimesini anlatmayı unutmayın. Cumhuriyet bizim en değerli hediyemizdir, değil mi? Şimdi hayalinizde Türk bayraklarıyla süslenmiş, coşku dolu bir Cumhuriyet Bayramı kutlamasını canlandırın minik özgürlük savunucuları. Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.